Evet arkadaşlar, bu programımızda size root yapmayı göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar buradan tarayıcıya girip arkadaşlar buraya MG Yun yazacağız arkadaşlar. MG Yun yazacağız. Yazdık. İlk ikinci yazan programa basacağız arkadaşlar. Sonra şu yeşil olan telefonun altındaki yeşil olan yere basacağız. Sonra o yüklenir. Siz onu kurun. Bende var zaten. Siz onu kurun. Sonra onu kurduktan sonra şöyle şu gelir. Şu program gelir. Şu program açılır. Şu canavarın yanındaki ilk başta sizde yeşildir. Ona basacaksınız. Sonra geri çıkış yapın. Sonra oraya bastıktan sonra King User yeri. King User. Sonra ona gireceksiniz. Burada buna gireceksiniz. Eğer buradan bunu deney yaparsanız garanti dışına çıkmaz. Ha, bu kadar. İyi akşamlar. Yeni bir videomda görüşmek üzere.